Yunus Emre Sel bizlerle beraberdi. Trabzonspor Beşiktaş maçıyla son bölümü geçirelim istiyorum. Sence hangi taraf daha ağır basıyor?
Vitor Hugo'dan çok kısa bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
Gelirse gerçekten Trabzonspor'a çok şey katabilecek bir transfer. Abdullah Avcı'nın sol stoper mevkiinde ayağı iyi olan bir oyuncu isteği vardı. Oyun kurabilen bir oyuncu isteği vardı. Sol stoperde ilk aday Hugo'ydu. Beşiktaşlı yöneticilere, o dönemki yetkililere tamam ben geliyorum deyip bir anda ülkesine gitme kararı almıştı. Hatta o dönem çok inanılmaz Beşiktaş teknik heyeti de şaşırmıştı. Çünkü en çok üzerinde konuşulan isim Hugo'ydu. Olursa Vitor Hugo kaliteli bir oyuncu. Trabzonspor Beşiktaş maçı. <clears throat> Çok özür diliyorum. Aslında iki takımın da durumunu çok iyi incelemek gerekiyor. Yapılan transferler, teknik heyetin isteği, hangi oyun tarzıyla ortaya çıkabileceği. Trabzonspor tarafını Yunus Emre Sel çok iyi özetledi. Ben Beşiktaş cephesinden değerlendireyim. Daha doğru olur çünkü. Beşiktaş'ta o günkü şartlar yavaş yavaş oturdu. Şöyle. Vida yanında Wellington olacak. Monteiro'yu beklemiyoruz. Sol bekte N'Sakala, sağında Necip'i bekliyoruz.
Necip.
Orta sahanın ortasında Atiba, yanında Oğuzhan, bir önünde Mensah. Kanatların birinde N'Koudou forma giyemeyecek. Lens ve Boyd önde. Halen bugün itibariyle daha var maça. Ancak biz Larin ihtimalinden bahsedelim. Çoğu yerde Larin oynamayacak tarzında net ifadeler kullanılsa da alt arka adelesinde problem. Biraz ödem gibi bir şey de oluşmuş orada. O gün maça kadar dinlendirecekler. Cumartesi günü zaten belli olacak ama Larin'in oynama ihtimali var. Bundan bahsedelim çünkü sakatlığı çok ciddi şekilde konuşuluyor. 2 hafta tarzında. Teknik heyetten ve sağlık heyetinden aldığımız Larin oynama ihtimali halen var. Bunu kenara koyarak Sergen Hoca Trabzonspor deplasmanları her takım için zordur. Şartları itibariyle ilk maç biraz daha dengeli bir oyun bekliyorum ben. O nedenle başa baş gidebilecek bir maç bu.
Önde gördüğün bir ekip var mı iki takımı tartıya koyduğunda?
Şöyle bir şey, Eddie Newton iyi bir hoca örneği göstereceğine inanıyorum Trabzonspor'da. Beşiktaş'ın bir önceki PAOK maçını seyrettiyse Beşiktaş'ın eksiklerini görmüştür ve ona göre de önlemini almıştır. Bence kendi evinde oynayan bir Trabzonspor seyirci avantajı olmasa bile 1-0 önde başlayacağını düşünüyorum. Ve Beşiktaş'ın eksikleri var. Beşiktaş'ın eksiklerini, PAOK maçındaki eksikleri iyi analiz ederse Başa baş maç geçecek ama bir adım daha sanki Trabzonspor önde gibi görüyorum ben.
PAOK maçında izlediğim Beşiktaş ve Rize deplasmanında hem izledim hem anlattığım Trabzonspor'u öyle bir kefeye koyduğumda ben Trabzonspor'un gol atmama ihtimali yok diye düşünüyorum.
PAOK maçındaki Beşiktaş'a gol atmayacak bir Süper Lig ekibi de yok.
Hı hı.
<laughs> Trabzon'un
Ama daha farklı bir Beşiktaş olur diyorsun.
elbette olacak. Elbette olacak çünkü
Çünkü oradaki şeyleri görmüştür Sergen Hoca, değil mi?
gördü. Orada tercihleri çok konuşulmuştu. Mesela Lens tercihi vardı sağ bekte. Bugün itibariyle normalde ben ilk 11, muhtemel 11 yani haberi yaparken son antrenmanı bekliyoruz.
Evet.
Hepimiz o yeleği verecek. Oynamayan oyuncular arka tarafa gidecek. Söylene söylene. İlk 11'deki oyuncular burada yelekleri giyip oynamaya başlayacak. O zamana kadar bekleriz. Bugün itibariyle net bir şekilde Necip Uysal'ın sağ bekte oynayacağını söyleyelim. Sürpriz bir, çok böyle hani günler öncesinde söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama Hasic tercihinden de bahsediliyor. Geçtiğimiz gün Nevzat Demir'de basın toplantısından sonra böyle bir mangal organizasyonu vardı. Orada bir, evet, bulunmuştum.
Bulunmuş muydu?
Çünkü herkes oradaydı. Bütün basın mensupları oradaydı. Orada bir Hasic'le ilgili bir konuşuldu.
Geçerken olmuştu değil mi?
Hasic ilk 11'e oynayabilir.
Yani bir karşılaşma durumu yok.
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 Net bir şekilde orada bulundu.
Tesislerde Sergen Hoca ile karşılaştım diyemem, zaten o davet etti.
Evet.
<laughs> Hasic tercihi kullanabilirmiş hoca. Bunu da söylemiş olalım. Biraz daha bekleyeceğiz. İlk 11'ler üzerinden düşünürsek Trabzonspor lige her zaman olduğu gibi iddialı başlıyor. Başlamak da mecburiyetinde. İyi de bir kadro kuruluyor şu an. Yeni bir hoca, yeni bir heyecan.
Aslında bir de şöyle görmek lazım. Sercan, yine lafını kestim ama ilk haftalarda hiçbir takım kendini gösteremez, bilemeyebiliriz. Bir 6 hafta geçmesi lazım takımlar için nasıl bir performans verdiğini görmek açısından. Ama PAOK maçında kötü oynayan Beşiktaş ve en son senin dediğin gibi Rizespor maçında gördüğümüz bir Trabzon örneğine bakarsak güçler şu an yani bir adım daha sanki Trabzon ağır basıyor gibi ama sonuçta bu derbi maçı nasıl olacağını bilemeyebiliriz.
Hı hı. Ya tabii hazırlık maçlarında bize gözümüzde canlandırabilmek için lütfen söyle.
Ya iki takımın kadrolarını da mukayese ettiğimiz zaman bence bir taraf net baskın. Bana öyle görünüyor.
Baskın. Trabzonspor kadro özellikle hücum hattıyla baskın bir karakter oluşturmuş durumda orada.
Trabzonspor net baskın olan taraf.
O günkü şartlar çok önemli. Kadrolar
Son 15 saniyemiz.
bu kadar.
<laughs> Son sözünü söyle.
Gollü bir maç olabilir ya.
Gollü bir maç olabilir. Ben de gollü keyifli bir maç bekliyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum Sercan. Çok teşekkür ediyorum aynı şekilde.
Teşekkür ederim ben de.
Sevgili seyirciler, transfer hattına noktayı koyuyoruz. Aspor ekranlarından ayrılmayın. Günün öne çıkan dış haber gelişmelerini sizlerle paylaşıyoruz şimdi.
Açmıştım. Ben sana geliyorum. Ben gittim oraya. Ne yapacaksın dedi. Ben antrenmana gideceğim dedi. Tamam dedim, ben de seyahatten geldim. Ben biraz yatayım. Ondan sonra antrenman sonrası buluşuruz, röportajı yaparız. Antrenman sonrası röportajı yapardık. Ertesi gün antrenmanı çekerdik ve çok güzel bir röportaj yapardık. Ama şimdi öyle olaylar kalmadı.
İlişkiler o zaman daha gerçek ve daha yakın.
Gerçek ve daha yalındı. Ama o zaman ne vardı? Gazeteci gazetecini yapardı, futbolcu futbolcunu yapardı. Ama işler bittikten sonra hep beraber arkadaş dostça hareket ederdi.
Ama işte orada şu anda halen yapılabilir bence. Halen yapanlar da vardır.
Ama kapandı.
Güven ilişkisi.
Kapandı Sercan. Şimdi sen futbolcuyu nerede göreceksin? Görebileceğin yer var mı? Ya ben göremiyorum yani şu an Galatasaray futbolcularından bahsediyorum. Antrenmanları da kapalı. Yani bazen kahvaltıya gittiğim bir yerlerde <laughs> görüyorum. Ondan şimdi karşılaşabiliyorum.
Karşılaşabiliyorsun.
Şimdi <laughs> evin önünde karşılaştık.
Arda'nın evinde Arda'yla karşılaştık dedi Serhan abi.
Ondan sonra evine davet etti diye düzelteyim o zaman.
Arda ile ilgili konusunu
<laughs> Tamam, Arda Turan olayına gelelim o zaman. Şimdi Arda Turan olayını biliyorsun, Arda Turan Barcelona'dan geldi ve geçen sene ilk haberi ben verdim.
Evet.
Mustafa Cengiz, Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in ağzından verdim. Neyi verdim? Biz geçmişe değil geleceğe yatırım yapacağız. Arda Turan bizim gündemimizde yok. Çünkü teknik ekipte listesinde Arda Turan'ı bize sunmadı dedi. Ve ondan sonra Arda Turan transferi gerçekleşmedi. Bu seneye gelirsek, bu sene Fatih Terim, Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim sürekli dile getirdi. Ben Arda Turan'ı istiyorum, Arda Turan takımda görmek istiyorum. Ve ondan sonra da transferi gerçekleşti ve geldi. Bence Galatasaray'a bir aç, susamış, futbolu susamış, futbol oynamaya susamış. Ondan sonra performansının sonuna kadar verebilecek bir Arda Turan'dan bahsediyoruz. İyi şeyler olacağını düşünüyorum ben. Neden düşünüyorum? Çünkü gerçekten Galatasaraylı bir futbolcu geldi. Gerçekten gönül bağı olan bir futbolcu geldi.
Evet.
Arda Turan Atletico Madrid'de oynarken de Barcelona'da oynarken de geliyordu. Galatasaray maçlarını izler ve